Durum artık üç bir. Nankatsu çaresizce Musashi ile beraberlik arıyor. Maçın bitimine çok az bir zaman kaldı. Tsubasa'nın güçlü ve teknik vuruşu gole dönüşmüyor. Bu büyük bir talihsizlik. Bu hücum da golle sonuçlanmıyor. Musashi takımından Kodaira topu kontrol ediyor ve uzaklaştırıyor. Nankatsu takımından Urabe topu kesiyor. Görünüşe bakılırsa Nankatsu oyuncuları maçın bitimine kadar vazgeçmeyecekler.
Tsubasa, sana uzun bir pas yolluyorum.
Tamam.
Geri dönün. Offside tuzağı.
Musashi takımı görünüşe göre yine offside tuzağı uygulayacak. Tsubasa offside'a düşmemek için elinden geleni yapıyor. Peki pasa yetişebilecek.
Bu defa tuzağa düşmeyeceğim.
Misaki Urabe'nin
Hayır Urabe! Sakın şut çekme!
Ve Misaki Urabe'nin topunu çekti.
Ne oluyor?
Tsubasa olanca gücüyle koşuyor. Nihayet çizgiye gelerek offside tuzağından
Çok güzel. Tsubasa geliyor!
Misaki'den Tsubasa'ya harika bir pas. Bu da offside değil.
İşte böyle. Ya şimdi ya da hiç Tsubasa.
Tsubasa bekletmeden vuracak gibi.
Aa!
Ve şutunu çekiyor. Kaleci aynı anda uzanıyor. Ve başardı. Top ağlarla buluşuyor. Tsubasa Misaki'nin pasına bekletmeden vurarak sonunda muhteşem bir gol atıyor.
Başardık.
Yaşasın Tsubasa, başardı.
Harika bir şutla nihayet gol atmayı başardı. Nankatsu'nun kaptanı ve as oyuncusu sonunda geri döndü.
Jun, ölme.
Peki ne diyorsunuz doktor?
Görünüşe bakılırsa durumu ciddileşiyor. Ayrıca aşırı çalışmaktan ötürü bitkinlik ve zihinsel yorgunluk da olacaktır. Yüksek ateşin nedeni de bu olmalı. Kendini çok fazla zorlamış. Şu ana kadar çok kötü bir şey olmadıysa haline şükretsin.
Kojiro.
Her neyse, şimdilik bırakalım Kojiro biraz daha dinlensin. Durumun seyrine göre kararımı size daha sonra söyleyeceğim, olur mu?
Elbette. Nasıl isterseniz. Çok teşekkür ederim doktor.
İyi mi? Durumu nasıl? Doktor ne söyledi?
Kaptan yarınki maçta oynayabilecek mi?
Merak etmeyin. Kojiro bu kadar mühim bir maçtan asla vazgeçmez.
Gerçekten mi?
Evet. Kaplan şu an uyuyor ama neden biliyor musunuz? Yarınki maçta yeterince zinde ve enerjik olabilmek için.
Tatlım, maça daha fazla devam etmesi Jun için çok tehlikeli olacak. Sence menajerden onu çıkartmasını istesek daha doğru olmaz mı?
Bu yoğun yağmur altında ve çamurlu sahada oynaması kalbini normalde olduğundan daha fazla zorlayacaktır, buna eminim. Ve başlangıçtan bu yana otuz dakika geçti. Her an kötü bir şey olabilir. Ama...
Ama hayatım...
Kojima, ısınmaya başla, hadi bakalım.
Ne?
Senden oyuna girmeni isteyebilirim.
E, tamam.
Ama menajer?
Misugi, artık vücudunun sınırlarına gelmeye başladın. Yorgunluk emaresi gördüğümde sorumlu kişi olarak seni oyundan almalıyım. Ne yazık ki başka seçeneğim yok.
Kaptan.
Oyun Musashi'nin vuruşuyla yeniden başlıyor.
Arkadaşlar, Nankatsu sadece biraz moral buldu. Hepsi bu. Bu sizi sakın korkutmasın. Aksine var gücünüzle oynamalısınız. Anlaşıldı mı?
Pekala, hadi bakalım.
Hadi gel Misugi.
Hazır mısın Nankatsu? Tsubasa, seni bir kez daha ve tek başıma yeneceğim.
Bu da ne? Misugi'nin nesi var böyle? Topu sürmek yerine ayağıyla garip bir biçimde itti.
Kaptan!
İki takım oyuncuları topa sahip olmak için mücadele ediyorlar.
Israrcı ol Nankatsu! Şimdi cesur olmanın tam sırası. Tsubasa bir gol daha.
Hem ileride hem de savunmada büyük rolü olan Misugi nedense çok yorgun görünüyor. İlk yarıdaki gibi hızlı hareket edemiyor.
Misugi. Jun.
Kaptan!
Buna rağmen Musashi oyuncuları topu yine Misugi'ye ulaştırmaya çalışıyorlar.
Bu defa bizi geçeceğini sanıyorsan yanılıyorsun Misugi.
Bu defa o kadar kolay olmayacak.
Nankatsu oyuncuları bu defa çok daha hızlı. Misugi topu kolayca kaptırmamaya kararlı görünüyor.
Tsubasa, seni bekliyorum. Gel hadi.
Misugi'nin diğer oyuncuları kolayca geçtiğini gören Tsubasa topu almak için gidiyor.
Tsubasa, Misugi bu defa çok farklı olacak.
Kaptanlar yine karşılaştı. Evet, başardı. Tsubasa Misugi'nin kontrolündeki topu kolayca alıyor.
Çok güzel Tsubasa. Futbolda mühim olan sadece teknik değildir. Kojiro'da olduğu gibi ısrarcı ve kararlı olmak her şeyi değiştirebilir.
Çok güzel Tsubasa.
Hadi Tsubasa bir gol daha.
Görünüşe göre Musashi takımı Misugi'den bir şeyler yapmak
Olamaz, geri dönün.
Savunma çaresiz durumda.
Bir gol daha. Bu golü atmak zorundayım.
Hadi Tsubasa bir gol daha. Hadi.
Hadi, Tsubasa koş.
Hadi.
Bir şekilde durdurmamız gerekiyor.
Asla gol atmamalı.
Musashi takımı hücumu engellemeye kararlı görünüyor.
Zemin o kadar ıslak ki topu sürmek çok güçleşti. Bana yetişmelerine çok az kaldı. Pekala, o halde riske gireceğim.
Olamaz.
Tsubasa topu ileri doğru gönderiyor. Bu beklenmedik bir hareketti.
Ne?
Kayıyor ve şutunu çekiyor. Kaleci yine uzanıyor ama yetişemiyor. Ve topu alanla buluşuyor. Gol! Maç artık berabere.
Sonunda beraberliği yakaladık.
Harika.
Yaşasın! Başardık.
Rakip takım savunmasını kayarak yaptığı vuruşla şaşırtan Tsubasa, Nankatsu'yu beraberliğe taşıyor.
Başardık. Yaşasın. Ha? Aa, aa, aa. Misugi.
Jun.
Jun!
Misugi!
Neler olduğunu bir türlü anlayamıyorum. Nankatsu takımının attığı golden sonra Misugi aniden ve kalbini tutarak diz çöktü.
Kaptan!
Hey, Misugi'nin nesi var böyle?
Ayağa kalkmıyor.
Kaptan, ne oldu?
Kaptan! Kaptan!
Kojima, yerine giriyorsun.
E, tamam.
Hakem, oyuncu değiştiriyoruz.
Du- durun lütfen. Durun bir dakika. Menajer.
Misugi.
Bakın bu maçta başından sonuna kadar oynayacağım konusunda anlaşmıştık, öyle değil mi menajer?
Kaptan!
Misugi.
Bunu sizden sakladığım için hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalbimle ilgili bir rahatsızlığım var. Şu ana kadar bütün maçlarda sadece birkaç dakika oynamamın sebebi de buydu aslında. Ama bu maç çok farklı. Bugünkü rakibimiz sadece birkaç dakika oynamamla yenebileceğimiz bir rakip değil arkadaşlar. Bu yüzden oyundan çıkmayacağım.
Bu maçı ne olursa olsun kazanmak zorundayız. Finale yükselmek zorundayız. Tsubasa, seninle mücadelemiz henüz bitmedi. Bu maçı kesinlikle kazanacağız. Seni yeneceğim Tsubasa.
Misugi, son maçın olması sadece bir daha futbol oynayamayacağın anlamına gelmiyor. Dikkat etmezsen kalbin bu maç sırasında aniden durabilir. Senin için böyle mühim bir maçta rakibin olmak bana gurur veriyor.
Jun!
İşe yaramaz. Jun'u bu maçtan hiç kimse vazgeçiremez.
Ama tatlım, Jun.
Merak etmeyin.
Kojima, girmeyeceksin.
Ne?
Pekala Misugi, o halde bu maçı sana bırakıyorum.
Menajer Tanaka.
Bu Misugi'nin son maçı olduğu için istediğini yerine getirmeliyiz. En iyi şekilde oynamalı ve bunun çekişmeli bir maç olmasını sağlamalıyız.
Misugi'nin kalbi rahatsızmış.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar, elimizden geleni yapmak zorundayız.
Ama o...
Misugi'nin isteği de bu. Tek isteği son maçında bizimle oynamaktı.
Tsubasa. Bunu maçtan önce de biliyordun. Misugi'nin hastalandığından bize niye bahsetmedin?
Şimdi bütün gücümüzle maçı çevirmeye çalışacağız.
Evet. Teşekkür ederim Nankatsu. Teşekkür ederim Tsubasa.
Misugi.
Artık maçın bitmesine sadece yedi dakika kaldı. Ve maç Musashi takımının vuruşuyla yeniden başlayacak. Misugi'nin durumu hala kötü görünüyor. Geride kaldı ve kalbini tutarak bekliyor. Görünüşe göre Musashi takımı Misugi'siz bir hücum başlatacak.
Kaptanın boşluğunu doldurmak için elimizden geleni yapmalıyız.
Evet.
Misugi bu defa gerçekten zor durumda. Eğer kalp rahatsızlığı olmasaydı hayatının sonuna kadar sevdiği işi yapar, futbol oynardı. Ama benim yapabileceğim bir şey yok Misugi. Futbolu ben de çok seviyorum. Hayallerim için kazanmalıyım ve kazanmak için elimden geleni yapmak zorundayım.
Topu Tsubasa aldı. Tsubasa liderliğindeki Nankatsu takımı hızla Musashi yarı sahasına doğru ilerliyor.
Misugi.
Nankatsu forvetleri geride kalan Misugi'ye doğru yaklaşıyor.
Misugi, hazır mısın?
Galiba yine adam adama bir mücadele seyredeceğiz. Olamaz. Misugi hala hareket edemiyor.
Misugi!
Kaptan Misugi!
Jun!
Üzgünüm arkadaşlar ama biraz dinlenmem gerekiyor.
Tsubasa kale önüne kadar geldi. Musashi forvetleri de savunmaya destek olmak için döndüler.
Umarım iyisindir Misugi. Misugi!
Tutun onu! Topa vurdurmayın! Sakın vurdurmayın!
Tsubasa bekletmeden topu Kisugi'ye paslıyor. Ve hemen şut geliyor. Top Musashi savunmasına çarpıyor ve bir orta oluyor. Bakalım Nankatsu topa yeniden hakim olabilecek mi? Taki zıpladı. Evet, galiba yetişecek ve yetişti. Hayır, Musashi topu durduruyor. Top artık Musashi takımının kontrolünde. Musashi kalesini zor durumdan kurtardı.
Hadi Honma, bana pasla. Hadi.
Misugi şimdi de arkadaşlarından pas vermesini istiyor.
Ama Misugi. Honma, topu kaptana gönder.
Pekala kaptan, sana yolluyorum.
Olamaz. Geri dönün.
Honma topu Misugi'ye pasladı. Bu defa bir Musashi hücumu başlayabilir. Acaba Misugi'yi yakalayabilecek mi? Misugi topu hızla sürmeye başladı.
Hadi bastır!
İnanılmaz bir hızla sürüyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Musashi'nin kaptanı Jun Misugi hayatına mal olsa bile bu defa bir gol atacak.
Misugi.
Hızla Nankatsu kalesine doğru gidiyor. Bu defa önü bomboş.
Ona yetişmeliyiz. Şut çekmesine sakın izin vermeyin.
Bu defa ne olursa olsun bir gol atmalıyım. Kalbim hala atıyor. Topu sürebiliyorum. Zıplayabiliyor ve şut çekebiliyorum. Baba, anne, menajer, Yayoi, takımımdaki herkes, bana tezahürat yapan herkes için bunu yapmalıyım. Bunu mutlaka golle tamamlamalıyım.
Çok hızlı.
Zemin yağmurun etkisiyle ağırlaşmış durumda. Top da ağırlaşmış görünüyor. Yine de Misugi ile Nankatsu oyuncularının arası gitgide açılıyor.
Olamaz. Nasıl bu kadar hızlı gidebiliyor?
Hayır. Böyle giderse ona yetişemeyeceğiz. Şut çekecek. Bir şeyler yapmalıyız. Ha!
Misaki!
Ne heyecanlı bir maç. Misaki kayarak müdahale etmeye çalışacak.
Ha!
Çok güzel Misaki.
Sıçra. Onu sıçrayarak geç.
Hayır.
Misugi sıçrayarak sıyrılıyor.
Misugi, bu ıslak zeminde böyle sıçramayı nasıl başarıyorsun? Ve topu inanılmaz bir hızla sürüyorsun.
Hayır, Misugi'yi ben durduracağım o halde. Bekle beni Misugi. Geldim.
Nankatsu'dan Ishizaki kayarak müdahale etmeye çalışacak.
Aa, aa, duramıyorum.
Hey, ne yapıyorsun? Sadece topu alman gerekiyordu.
Ishizaki. Böyle olsun istemezdim inanın.
Aa, bakın.
Ishizaki Misugi'nin hızını kesemedi ve şimdi de peşinde Takasugi var. Bakalım o bir şey yapabilecek mi?
Hey şuna bakın. Topu ne kadar hızlı sürüyor öyle değil mi?
Saçma sapan konuşma. Sadece biraz talihli. Şimdi hemen sahaya geri dön bakayım.
Evet e, tamam.
Takasugi yetişebilecek mi yoksa Misugi onu da mı atlatacak?
Seni durduracağım Misugi.
Hayır. Takasugi Misugi ile omuz omuza gidiyor.
Hayır, kalbine dikkat et Misugi.
Misugi dengesini kaybetti.
Kaptan!
Misugi düştü ama topu rakibe kaptırmamakta kararlı görünüyor.
Jun!
Takasugi.
Misugi!
Misugi daha önce hiç olmadığı kadar kararlı görünüyor. Topu onu durduran Takasugi'ye bile kaptırmadı. Peki Misugi ayağa kalkıp şut çekebilecek mi? Kale önünde duruyor. Ama şimdi Nankatsu kaptanı Tsubasa geliyor.
Kaptan!
Çok ısrarcısın Misugi. Ama ben senden daha güçlüyüm. Ve topu mutlaka alacağım.
Buraya kadar gelmişken vazgeçemem. Ayağa kalkmalı ve şut çekmeliyim. Tsubasa, bu topu sana vermeyeceğim.
Tsubasa topa müdahale edecek. Ve top havalandı. Acaba hangisi yakalayacak?
Top, top nerede? Top nerede diyorum?
Kaptan, bak top sana doğru geliyor.
Görüyorum, görüyorum. İşte geliyor. Top benim.
Misugi bekletmeden vuruyor ve Morisaki topa yetişemiyor. Top ağlarla buluşuyor. Bir gol daha geliyor. Misugi ısrarcılığı sayesinde golü buluyor.
Çok güzel Misugi. Ah.
Başardın kaptan.
Musashi takımı durumu dört üç yapıyor. Ve sadece iki dakika kaldı.
Sonunda başardım.
Kaptan, harika bir goldü.
Zafere çok az kaldı kaptan.
Musashi oyuncuları büyük bir sevinçle Misugi'ye doğru koşuyor. Çok mutlular çünkü Musashi takımı bu gol sayesinde zafere hiç olmadığı kadar yaklaşmış durumda. Hakemin bitiş düdüğü gelirse Musashi bu maçı kazanmış olacak.
Misugi şu ana kadar hiç böyle iyi oynamamıştı. Onu farklı kılan sadece tekniği değil. O ısrarcı ve cesur bir oyuncu. Dikkatli olmalısın Tsubasa. Dikkatli olmalısın.
Kaptan!
Kaptan! Kaptan! Kaptan!
Kaptan!
Misugi!